Sizlerle birlikte şey şehir yapacağız. Başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hiç de like atmıyorsunuz. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Hadi yapalım. Şuna gir. Tamam hadi. Çık şundan, evet. Kendimize biraz daha köyü böyle şehir yapmayacağız. Köyü daha çok genişleteceğiz. Nerede? Evet arkadaşlar. Şuraya bir tane çiftlik yapacağım. Buraya köpek kulübesi yapacağım. Normal bir şey yapacağım. Bilmediğim bir şey yapıyorum buraya. Köyü değişik şeylerle kaplıyorum. Arkadaşlar, yorumlara düşüncenizi yazmayı unutmayın. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Yerini de yapalım. Arkadaşlar bekleyin iki dakika geliyorum. Ne oldu? Ay, telefon nerede? Ben nerede mi? Ha, evet arkadaşlar geldim. Evet. Evet. Şöyle yapayım. Senin ben siktir. Tamam. Boş boş şeyler yapıyorum. Bekleyin arkada. Evet. Şöyle güzel bir şey yapayım buraya. Golemler de girebilsin. Burayı zombi saldırısında kullanıyoruz. Zombi saldırısı. Zombiler olunca siz biz alta gireceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar. Şuraya bir nefes alacakları bir yer yapacağım bunlara. Böyle nefes alıp ne varsa koyacağım o tarafa. Tarla. Şuraya. Şuraya küçük bir yere bir sürü yatak. Yatak nerede? Yatak koy. Yat, yatak koy. Koy. İki kişilik yer burası. Arkadaşlar sizi beklettiğim için özür dilerim. Anne efendim Mustafa mı? Geldim arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuraya merdiven alalım. Evet. Merdiven yoksa hava fişek. <laughs> Şaka şaka. Şurayı büyüteyim de siz de görün. Evet. Şuraya bir merdiven lazım, anlamıyor musunuz? Merdiveni bulanlar yorumlara yazsınlar. Hmm. Burada yoksa burada vardır.
Burada merdiven olması lazım. Neyse arkadaşlar biz şey yapalım. Şöyle yap. Kendine gel. Ben yanlış mı gördüm o tarafta ben merdiven. <gasps> Ben de gözüm kör benim de. Gözümün önündeki merdiveni görmüyorum. Tamam şöyle. Burada uyuyacaklar. Kapıyı da yapsak gizli yerimiz olur. Evet. Şurada kapı bir yerde vardı. Görmüştüm burada kapı. Heh. Bu değil. Güvenli bir kapı lazım. Ha şöyleydi. Şöyle şöyle. Şöyle. Demir kapı yazıyor. Tamam, demir kapı. Tamam, şimdi şantel. Evet, şantel nerede? Açıl. Nerede? Şantel yazayım şuraya. Şan. Şa. Şan. Nereye?
Babama, babama, babamın telefonundan alacağım ya bizim telefonu.
Tel. Tel. Evet.
Onu bul, bulmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Tamam. Ha, ne? Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar o kardeşimdi. Şantel. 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 Nerede? Evet. Şantel. Tamam. Şantel.
Burada olması lazım şantel. Tamam, şantel. Şalten, şaltenmiş. Buranın içinden şöyle çıkacaklar onlar. Çünkü burası kapanacak ya. Bu arka taraftan çıkacaklar. Burayı kapatayım da zombiler gelmesin. Şöyle yapacağım. Eğilmeleri lazım. Eğilecekler, eğilecekler. Sonra kapıyı bulacaklar, gelecekler. Şunu sil sil. Şantel diye diye gitti. Del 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 del. Neredeydi? Tamam. Burada kapılar var. Ama buraya istediğim kapı burada. İstediğim kapı şuraya takabilirsem olur. Efendim anne. Geldim arkadaşlar, telefon çaldı. Arkadaşlar bir, bir videonun sonuna gele, gelelim. Hadi bay bay. Diğer videola di, diğer ikinci birinci ikinci partta görüşürüz. Bekle bekle. Ben kalp yapmadan bitmiyor burası. Abone ol yazısında abone ol. Lo. Tamam.